Haber gençler, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hepsini şey yapacağız. Bugün arkadaşlar tek blok oynuyoruz. Evet, tek blok. Ve şu bloğu kırmaya başlayalım. Kırdık. Ve alanımızı genişletmeye başlayalım. Ve bu arada ben daha önce bu haritayı oynadım. Onu söyleyeyim. Yani 9 çarpılık bir 9 çarpılık 9 alan yapalım bir. Ve bu arada buradan sandık çıkacağını biliyordum. Bize 5 tane ekmek vereceğini de çok iyi biliyordum. Çünkü daha önce oynadım. Ama diğer kısmını göremedim. Ancak ben madene kadar gittim ve burası çok uzun. Orman. Bayağı uzun. İlk önce böyle başlıyoruz. Bu arada madende sıkıntı şu. Ben daha önce oynadığımda Creeper falan gelmişti. O yüzden kötüydü. Tavuk geldi. Ben bunu öldürmeyeceğim. Ama Creeper'lar sıkıntı. O yüzden TNT yani o yüzden Creeper'lar patlayınca şey olmasın. Düşsün. Yavaş yavaş. Yanlışlıkla vurdum da bu arada. Hadi. Ben direkt kıracağım bunu. Hı, iyi. Çiftlik de kurmuştum ama sıkıntı olmuştu. Bir yerden sonra bize şimdi odun verecek. Topraklarla şu an alanımızı büyütüyoruz. Ve evet, odun geldi. Bu arada arkadaşlar ben bunu bitirdiğimde bu seriyi finalinde size bunun haritasını vereceğim. Arkadaşlar. Bir dakika. Çevir. Bal kabağı. Kır bakayım. Yeter artık. Kıracağım artık. Hoppa. Ve evet. Ne böyle. Ve bu arada bayağı sandık çıkıyor. Fidanı dikelim. Bir dakika, hangisiydi?
Ha, burasıymış. Burada bir tane belirteç yapalım. Hemen şöyle kıralım. Ha, şimdi bize kazma lazım. Ama kazma da yok. O yüzden elde kıracağız. Çünkü kemik bloğu bu. Yani bir de şu an bunu ne zaman çekiyorum bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar, PES videomuz gelecek. Geldiyse haber ver. Geldiyse izlersiniz. Bir tane maç attık. Hemen şöyle yapalım. İlk başta. Abi yeter artık ya. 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 Cidden mi? Belirteç şurası. Tamam. Bayağı sandık çıktığı için sandıkları raf gibi yapacağım. Şu anlık yapmayacağım. Bir tane daha sandık çıkarsa yaparım. Şimdi biraz alanı genişletelim. Hoppa. Hoppa. Hop hop hop. Hop hop. Şurası. Tamam, bakalım. Yine bu. Yine kırmızı lale. Yine ladin. Kırmızı laleyi şuraya ekeyim. Bir tanesini. Bir tanesi de kırmızı boya için. Şu ikisini de çevir. Bunlardan da ekmek yap. Ve kıralım. Kıralım. Aa, şimdi bir dakika, şu sandığı kırmalıyız. Tamam, iki tane sandığımız oldu. Üst tarafta yemekler bulunacak. Ve bir tane çapa yapacağım tarla için. Önce patates ekmeye başlayacağız. İki tane şu an eksik, sıkıntı olmaz. Şuraya ekelim.
Bu arada yeni başladım bu seriye. Şimdi kıralım. Bakalım güzel şeyler gelecek mi? Yine tavuk geldi. Tavukların gelmesini pek istemiyorum. Çünkü kuracağım bir çiftlik yok. Çimen yayılsın. <sighs> Tamam. Aa, şimdi tavuğu çekebilirim bir yere. Ama koyamam. Odun lazım onun için. Onu da kapatmayacağım. Çekebilirim. Karpuz tohumuyla çekebilirim. Şöyle kıralım kıralım.